Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz değerli takipçilerim. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Beni soracak olursanız ben de çok iyiyim. Arkadaşlar bugün karşınıza sardunya, sardunyamla geldim. Değerli takipçilerim, şöyle bir sardunyamı size bir göstereyim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi sardunyamın dikerken içine patates koydum. Patates ne kadar güzel geliştiriyor. Gördüğünüz gibi sardunyaların yaprakları ne kadar canlı, güzel bir görünüm var değerli takipçilerim. Patates böyle olmuş. Ben sardunyalarımı arkadaşlar dikimini yaparken köklerine böyle patates dilimleyip koyuyorum. Daha çabuk kökleniyor. Bugün ben sizinle sardunya ekeceğim arkadaşlar. Sizin görmenizi istiyorum. Nasıl ekiyor, nasıl daha çabuk kökleniyor sardunya. Onu sizinle paylaşmak istiyorum değerli takipçilerim. Şimdi ben toprağımı koydum. Arkadaşlar böyle yoğurt kabım var. Elimde saksım yok. Tabi bunu gördüğümde güzel değil. Kusura bakmayın. Bunu ben ekeceğim. Kullanmadığım balkona koyacağım. Orada köklendikten sonra saksıya alacağım inşallah. Gördüğünüz gibi ne kadar bak uzamış şeyler, çiçekleri, çiçek sapları arkadaşlar. Yapraklar kocaman kocaman. Böyle ben hemen hemen sardunyalarımı hepsinin dibine koymuşum. Şimdi arkadaşlar patatesi keseceğim. Şöyle patates bir dilim keseceğim arkadaşlar. Ee, tabii ki buradan böyle arkadaşlar filizleniyor. Bunu böyle kesiyorum. Her çıktıkça kesiyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şimdi bunu böyle yapacağım. Şöyle yerleştirdim arkadaşlar. Saksının içine. Toprağımda arkadaşlar şey toprağı. Orman, pardon orman değil. Şimdi unuttum onu. Çam toprağı. Çam toprağı da hazır toprak karıştırdım arkadaşlar. Şöyle oyuk açtım, içine koydum. Patates dilimini. Şöyle sardunyamızın şöyle şuraları kesiyoruz değerli takipçilerim.
Şöyle. Ne kadar taze olursa arkadaşlar o kadar iyi oluyor. Şöyle verek kesiyorum. Şöyle. Bismillah. Onu oraya koyalım. Şunu da koyacağım. Bunu sizin e, görmeniz için yapıyorum arkadaşlar. Ne kadar faydası oldu patatesin. Şunu da keseceğim buradan. Bıçağım da bayağı büyük. Patates orada değerli takipçilerim şey görevi yapıyor. Gübre görevi yapıyor. Şöyle sıkıştırıyoruz. Güneş alman yere koyalım arkadaşlar. Köklenene kadar güneş alman yere koyalım. Aldı mı zarar görür. Yanar yaprakları. Şimdi can suyunu vereceğim. Bu bir hafta on gün içinde arkadaşlar köklenecek. İnşallah. Bu öyle oldu. Bu çok çabuk köklendi arkadaşlar. Bu ne kadar oldu? Bir ay oldu. Bir ay oldu bunu ekeli. Böyle bir çelikten ektim. Böyle oldu arkadaşlar. Suyunu biraz da su verelim. Evet arkadaşlar, bugünkü videom bu kadar. Kanalıma abone olup destek olursanız sevinirim sevgili dostlar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.